İlk insanın cennetten dünyaya inişi nasıl oldu? Hazreti Adem neden yaratıldı? İşte bilmediğiniz detaylar. Hazreti Adem'in etkileyici hikayesi. O ilk insan, o ilk peygamber hikayesi bizim hikayemizdir. Allah gökleri ve yeri yaratmıştı. Sonra meleklere dedi ki, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Melekler şaşırdı. Orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek biri mi yaratacaksın? Ama Allah onların bilmediklerini biliyordu. Ve Allah Hazreti Adem'i topraktan yarattı. Ona ruhundan üfledi. Adem can buldu. Allah Adem'e her şeyin ismini öğretti. O bilgiyle donatıldı. Melekler Adem'in üstünlüğünü gördüler. Allah meleklere Adem'e secde edin dedi. Hepsi secde etti. Bir tek iblis hariç kibirlenmişti. Ben ateşten yaratıldım, o ise topraktan dedi. Ve Allah onu huzurundan kovdu. Hazreti Adem cennette eşi Hazreti Havva ile yaşadı. Orada her şey vardı. Ama Allah onlara bir ağacı yasakladı. Bu ağaca yaklaşmayın. Fakat iblis boş durmadı. Vesvese verdi, kandırdı. Boy ebedilik verecek ağacı göstereyim mi? Dedi. Adem ve Havva o meyveden yediler ve anında çıplak kaldılar. Pişman oldular, utandılar. Ve Allah onları cennetten dünyaya indirdi. Dünya artık onların yeni yurduydu. Ama Hazreti Adem hemen dua etti. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi affetmezsen kaybedenlerden oluruz. Allah onun tövbesini kabul etti ve onu peygamber olarak görevlendirdi. O artık insanlığın babasıydı. İlk nefes, ilk secde, ilk tövbe ondan kaldı bize. Unutma, İnsan hata yapar ama en büyük erdem tövbe edebilmektir. Tıpkı Hazreti Adem gibi biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen gerçekten ziyana uğrayanlardan oluruz. Araf yirmi üçüncü ayet.